Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeniden bir video ile karşı karşıyayız. Evet arkadaşlar, bu videonun konusu YouTube'da abone kasma, beğeni kasma, izlenme kasma, işte bu tür bunlar hakkında bir video olacak arkadaşlar. Bunlar hakkında bir site var arkadaşlar. Bu ücretsiz bir site. Bak tekrardan söylüyorum. Ücretsiz arkadaşlar. Sitenin adı Takipçile Kazan. Takipçile Kazan. Arkadaşlar unutmayın. Takipçile Kazan. Bu şekilde arkadaşlar siteyi bu şekilde yazacaksınız. Site direkt çıkacak. Site jetonlarla bir işliyor arkadaşlar. Şimdi buraya geliyorsunuz arkadaşlar. YouTube jeton kazan diyor arkadaşlar. Buradan mesela YouTube abone ola tıklıyorsunuz arkadaşlar. Tıklayayım bir kere daha. Geçişleyebiliyor arkadaşlar bazen. Evet, şimdi burada hemen geldiniz arkadaşlar. Burada abone oluyorsunuz arkadaşlar. Bir dakika şunu hemen kapatayım. Evet, mesela burada abone oluyorsunuz arkadaşlar adamınkine mesela. Hemen bir gelsin arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi bir tane arkadaşın kanalı. Buna ben abone oldum. Şu ben bildirimleri kapatayım, bildirim gelmesin. Hemen çıkıyorum arkadaşlar. Çıktığım zaman şu anda eksi 99 jetonum var. Evet, 89 jeton aldınız diyor. Buradan yenileye tıklıyorsunuz arkadaşlar. Bakın eksi 49 oldu. Yani artıyor. Bir tane daha yapayım. Kafanızda soru işareti kalmasın arkadaşlar. Bir dakika, o nereye gitti? Burada arkadaşlar. Sistem bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Siz başkalarına abone oluyorsunuz, beğeniyorsunuz veya. Bakın yine bildirimleri kapatıyorum. Bir dakika, bildirimleri kapatayım. Tamam. Hemen geliyoruz arkadaşlar. Buradan tıklıyoruz. Bakın 89 jeton daha aldınız diyor. Tıklıyoruz buradan. Evet, bir jetonum oldu. Bir tane daha yapalım arkadaşlar. Garanti olsun. Sistem bu şekilde arkadaşlar. Yani siz abone oluyorsunuz ve jeton geliyor. Bu şekilde size de abone oluyorlar. Şimdi onu da göstereceğim. Bir tane daha olayım. Bu şekilde hemen çok iyi bir site arkadaşlar gerçekten. Hemen abone geliyor. Ben yaptığım ilk gün 20 tane abone kazandım. Gerçekten bayağı bir işliyor arkadaşlar. 89 jeton aldınız diyor. Buraya tıklıyoruz arkadaşlar. Bazen burada yanlış yazabiliyor tabii. Şimdi 51 olacak büyük ihtimalle. 50 yazıyor çünkü orada. Evet, 51 oldu arkadaşlar. Ya bu şekilde basıyorsunuz hiç mesela abone ola bastınız. Burada jeton yazıyor mesela 89 tane aldınız diyor. Hemen yenileye basmanıza da gerek yok. Yani birkaç tane yapıp mesela burada kaç tane var? 6 tane var. 6 tane yapıp öyle de yapabilirsiniz. Bazen diyor ki YouTube videonun beğendiğini söylemiyor. Yani kırmızı bir işaret çıkıyor arkadaşlar. O da sıkıntı değil. Hemen şu şekilde geliyorsunuz. Mesela video izle 60 saniye. Mesela burada da var.
Videoyu da 60 saniye izlerseniz 85 jeton varmış mesela. Ondan sonra mesela bir dakika hemen şöyle gelelim. YouTube yorum yap mesela diyor arkadaşlar. Bakın yorum yapınca da bu kadar geliyor. Şuraya tövbe tövbe. Kusura bakmayın arkadaşlar. Hemen mesela videoyu beğen diyor. Beğendiğinde de böyle şeyler çıkabiliyor mesela. Ya şu bir dakika arkadaşlar, onu halledeceğim. Virüs bulaştı galiba. Mesela videoyu beğendiğinizde arkadaşlar buradan jetonları veriyor size. Onun dışında başka ne var arkadaşlar, hemen bakalım. Mesela izlediğin kadar kazanırsın. Şuna da bir tıklayalım arkadaşlar. Buradan da jeton alabilirsiniz. Her 30 saniye bir video 30 saniye izlediğinizde işte 10 jeton veriyor. Hemen şuradan bir tıklayalım arkadaşlar. Kusura bakmayın gerçekten. Geri bildirim gönder. Tamam. Mesela arkadaşlar bu sadece YouTube için değil, Facebook'ta var arkadaşlar mesela. Oradan da kasabilirsiniz. Ondan sonra Twitter var arkadaşlar. Yani bunlardan da kasabilirsiniz jeton kendinize arkadaşlar. Gördüğünüz gibi mesela. Yani burada da işte ödüller diyor. Buradan her gün günlük jeton veriyor size arkadaşlar. Oradan da alabilirsiniz. İşte burada şeyler veriyor. Bu şekilde markete gelelim arkadaşlar. Tabi buradan jeton da alabiliyorsunuz. Bir dakika, yanlışına girdim arkadaşlar. Hemen şöyle buraya gelelim. Nerede biliyor ya? Ben de yeni kullanmaya başladım arkadaşlar. Allah Allah. Bir dakika arkadaşlar. Ha şuradaydı, pardon şaşırdım. Evet, buradan jeton da satın alabiliyorsunuz ama almayın yani. Boşuna niye paranız gitsin? Oradan kasabiliyorsunuz kendinize. Bu şekilde mesela 12 liraya 11 jeton veriyormuş. Yani bu şekilde buradan jeton da alabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi de size YouTube'da yani bu şeyde sayfada nasıl kendi şeyinizi ekleyeceğinizi şimdi göstereceğim. Buradan arkadaşlar sayfa ekle var. Sayfa ekleye tıklıyorsunuz. Buradan mesela ne istiyorsunuz? Mesela hangi, Facebook mu, Twitter mı, YouTube mu? Mesela YouTube abone diyelim. Buradan işte kanalınızın UC ile başlayan kısmı örneğin, yani bunu yazacaksınız arkadaşlar. Kanalınıza gireceksiniz, oradaki yani şeyine linkini arkadaşlar. UC ile başlayan kısmını buraya yazacaksınız. Sonra tıklama başına jeton diyor. Burada 90 jeton. En fazla ne kadar o kadar yapın ki arkadaşlar insanlar daha da gelsin. Bu şekilde tıklamalar tüm cinsiyet, tüm ülke bu şekilde yapıyorsunuz arkadaşlar. Sayfa ekleye tıkladığınız zaman da artık gidiyor. Mesela burada başka şey de yapabilirsiniz. Mesela izlenme 20 saniye, 60 saniye bunlar da var arkadaşlar. Sistem şu şekilde arkadaşlar. Siz jeton kastığınız sürece mesela sizin 10.000 tane jetonunuz var. İnsanlar sizinkileri şey yapıyor, izliyor. Sizin o 10.000 tane jetonunuzun 90 tanesi ona gidiyor. Bu şekilde sizin jeton sürekli azalıyor. Onun için sizin de jeton kasmanız gerekiyor arkadaşlar. Yani onun için jetonlarınız hep çok olsun ki insanlar gelebilsin arkadaşlar.
Evet, bu şekilde bir site, güzel bir site, takipçiyle kazan arkadaşlar. Kesinlikle yani kullanın. Ben kullanıyorum, gerçekten bayağı bir abone geliyor. Ama artık kullanamıyorum arkadaşlar. Ya çoğu kişi abone olduğum için artık abone olacak neredeyse kimse kalmadı. Az veriyorlar 30 jeton, o da bir işe yaramıyor. Artık pek kullanmayacağım galiba ama yine de yani kullanın, gerçekten iyi bir program, iyi bir site. Evet arkadaşlar, bu videoda YouTube'da abone kasma, takipçi kasma onları yaptık. Arkadaşlar lütfen kanala abone olup like atmayı kesinlikle unutmayın. İzlemeler gerçekten bayağı bir düştü. Lütfen yükseltelim. Gerçekten güzel bir site, ismini de tanıttım arkadaşlar. Yani gayet iyi bir site. Şu reklam şeyine de bir son vereyim ya. Virüs bulaştı galiba arkadaşlar. Neyse. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.